Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Efendim.
Ben de bugün ne videosu çekiyoruz?
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Evet, bugün Lina'ya ev yapıyoruz.
Efendim. Evet, bugün Lindoş'umuza ne yapıyoruz?
Ev içinde.
Ev içinde ev yapıyoruz. Etkinlik yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bayağı kalem var.
Evet, bir sürü kalem var. Burada büyük ihtimalle 200'den.
Arkadaşlar bu çok güzel bir kalem.
Ama şu an arkadaşlar sanki
Bunu da almak isterseniz alabilirsiniz.
Evet.
bayağı az daha da mı getirdim?
Yok artık Lina Zeynep, burada nereden baksan 200'den fazla kalem var.
Nasıl boya?
Evet arkadaşlar, şimdi Linda Hanım kutuların içine girmeyi çok sever kendisi.
Evet. Aynen.
Biz de gittik, ne yaptık? Onun için özel bir kutu tasarlayacağız dedik ve ona güzel bir ev yapalım istedik.
Evet. Evet, hadi başlayalım.
Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Şu koliyi görmüş olduğunuz gibi bir ters çevireceğim. Ondan sonra başlayalım. Güzel üzerine resimler çizeceğiz. İçine güzel bir dekorasyon yapacağız. Bakın burada da ışık aydınlatmamız var. Onun için özel. İçinde güzel güzel, madem ki kutunun içinde kalmayı istiyor. Evet, onun içinde olacak. O zaman ona özel bir ev yapalım istedik. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi o zaman
Ben onu hemen çevirip geleyim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kolimizi ters çevirdik. Yaptık değil mi oğlum? Yaptık değil mi anneciğim? <laughs> Metehan'ın sevincine bakar mısınız? Efendim bebeğim. Evet annem. Şimdi ne yapalım?
Anne boyamaya ne zaman geçeceğiz şimdi?
Evet, daha çok bekletmeden hemen ne yapalım? Tasarımımıza geçelim. Neler yapalım acaba ya? Neler neler yapsak? Şimdi efendim tamam, onu yapacağız. Onu aklımda birkaç fikir var açıkçası.
Lina'yı çizeceğiz.
Evet, Linda'yı çizelim. Ondan sonra bakalım ona yakışacak neler olabilir. Hemen yapalım bakalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Lina Zeynep kedimizi yapacak.
Evet.
Batuhan da bulutlarla biraz süsleyecek. Ben de daha sonra geri kalan kısmını yapacağım. Başlayın o zaman bakalım nasıl bir şey.
Evet, ver yapalım.
Tamam olur. Nasıl bir sanat eseri çıkacak karşımıza merak ediyorum. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Metehan burada biraz boyama yaptı. <laughs> Oo, Batuhan mavin çok güzelmiş. Bu arada arkadaşlar bu kalemler, bu Posca kalemleri çok alternatifli. Her zemine uygun bir kalem çeşidiymiş. Efendim? Yaptın mı? Burada. Bakayım bakayım. Bakalım şimdi burada da Metehan yapıyor. Bak efendim. Yapmadın mı? Başka bir renk kullanmak ister misin? Ha? <laughs> Çok güzel yapacaklar arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak kedimize. Ben de yardımcı olayım mı?
Al.
Olur.
Ne oldu? Sen de bak şu rengi kullanmak ister misin, turuncuyu?
Bu.
Hı hı. Mavi mi kullanacaksın? Mavi mi? Eyvah arkadaşlar. Metehan, Batuhan ve Lina Zeynep neyi kullanırsa onlar da onu istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hem sizlere de fikir olsun. Bakalım yapabilecek miyim arkadaşlar? Şöyle kartonumuz biraz yamuk olduğu için yamuk olacaktır. Evet, çok güzel oldu anne. Şöyle şuradan da birimizi yapalım. Efendim? Aa, kafasını da yaptın. Harikasın. Şöyle. Evet. Evet anneciğim, A yaptın.
Ben şu an şakayla olduğu için zor yapıyorum.
Evet, birazcık zorlanıyorum açıkçası. Ama şuradan da bir kuyruk yükseltelim. Şöyle. Olmuş olsun. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum ama şöyle. Şuradan da. Buradan bir tane daha yapıyor muyduk acaba ya? Hı? Yapmıyor muyuz? Yapmıyorduk değil mi? Evet, doğru. Şunu şöyle. Efendim. Evet arkadaşlar, biraz karton olduğu için yamuk yumuk oluyor bayağı bir. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Daha kulakları gelecek. Kulaklarını da yapalım bir. Şöyle bu şekilde.
Anne çok yavaşsın.
Efendim annem <laughs> beğenmiyorlar arkadaşlar ya.
Çok yavaş.
Bence çok güzel oldu.
Ne yapacağız? Beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Ama yavaş yapıyorsun.
Bakar mısınız? Ama anneciğim ne yapayım? Özenli karton olduğu için yanlış yapmak istemiyorum. Bak burada birazcık şey yaptım, düzeltmek zor oluyor. Şimdi bunu nasıl yapalım? Gözü açık mı olsun, kapalı mı olsun?
Açık.
Ay şöyle baksana, bir sevimli olmaz mı? He? Bence şöyle çok sevimli olur. He? Değil mi?
Olur.
Şöyle güzel, sevimli lindoşumuz olsun.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Burnunu ve ağzını ben yapayım.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
<laughs> Lina Zeynep burnunu ve ağzını yapmak istiyor. Bekliyor.
Çok güzel yapıyorum çünkü.
Evet, onun resim yeteneği Lina Zeynep'in çok güzel arkadaşlar. Ama kartonda niyeyse şey oldu biraz. Sıkıntı oldu açıkçası.
Aynen.
Şimdi o zaman tamam, gerisini sana bırakıyorum. Olur mu?
Olur.
Bizim Lindoş'u mu çizeceksin? He?
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar orada işte bakın.
Evet. Dur bakalım. Vereyim şunu. Ablana teslim edeyim. Al bakalım. Heh.
Lindoş'umuz çok güzel olacak. Güzel güzel eğlenecek. Kutunun içine gidip gelip giriyordu arkadaşlar. Bakayım. Bu da Metehan'ın yaptığı resim. Bakar mısınız? Efendim? Bilmem ki nerede?
Anne bununla da ben bulutları yapayım.
Evet al. Efendim.
Şimdi yaptım, bir de bıyığını çıkartacağım.
Tamam olur.
Bıyığını çıkartacağım.
Evet. Tamam çizdim işte. Evet. Çok iyi.
Baba.
Kapağı neredeydi? Heh. Tamam.
Şimdi ben boyayacağım bunu.
Şimdi renkli mi yapacaksın? Tamam. Süper oldu. Evet. Batuhan'cığım sen ne yapacaksın şimdi?
Bulut.
Bulut yapacaksın. Tamam. Hadi yap bakalım bulut.
Oo.
Ama o değil anneciğim. Bak şuradakilerle yaparsan daha güzel olur. Bak şunu görüyor musun? Metehan diğer maviyi vermiyor arkadaşlar. Ne oldu? Evet devam ediyoruz. Ve Batuhan da.
Ben kedimi boyayacağım.
Tamam hadi boya bakalım. Hangi renk yapmak istersen. İstediğin renk yapabilirsin. Bir de ismini de yazalım kedişimizin. Ama arkadaşlar renkler tam olarak çıkmıyor bu kartonda değil mi? Bir şunları kullanırsan nasıl olur acaba? Şunlar daha parlak ya anneciğim. Bir de şunları dene. Bak şimdi bak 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 nasıl bastırmalı kalemde o. Şu poskalar çok güzel yapıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Harika. Bakın şöyle yakından göstereyim. Kedimizi de şöyle.
Tamam.
Bu da çok güzel oldu. Lina istersen bir şununla dene bence. Bir denesene. Bakalım.
Bunu mu kullan?
Yani istediğin rengi yap bakalım onun yerine.
Bir dakika onu sonra ben yapayım.
Tamam.
Şimdi
Ama çok sağlıyorsun.
Hadi bakalım. Efendim? <laughs> Batuhan'cığım hadi bakalım sen de. Bu arada arkadaşlar Metehan bayağı huysuzlandı. Onun için mecburen durması için evet aynen öyle.
bir şeyler yapmak zorunda.
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak bizim Linda hanımımıza. <laughs> Ben de bir tane şöyle şu bulutun altında bir yerlere bir ev çizeyim. Çatılı. Bir tane şey çizmek istiyorum. Evet bak Lina Zeynep gördün mü? Bunun rengi çok daha iyi. Evet Batuş'um buradan bulutunu bitirdi ve evine geçti. Evi de neredeyse bitirdik.
Ben Linda'ya benzetmeye çalışıyorum.
Lina Zeynep. Evet Lina Zeynep de hala kedinin üzerinde yoğunlaşıyor. Bizim Lindoş'umuza benzetmeye çalışıyor. Bakar mısınız? Evet çok güzel oluyor. <laughs>
Bitti Linda'nın. Şimdi Linda'nın resmini ve Linda yazacağım.
Tamam. Hı hı. Linda yazacaksın. Hadi bakalım. Nasıl bir yazı bekliyor bizi?
Güzel.
Hı hı. Devam ediyorlar. Yazımızı yazdık. Ve bak şurada da var ama şunlar görünür mü? Şu parlak olanlar, gri ve gold olan görünür mü bilmiyorum ama bir dene bakalım. Ama en görünen renkleri yap ki belli olsun anneciğim. Tamam mı?
Tamam.
Belli oluyor mu Batuhan? Oluyor mu? <laughs> Tamam.
Belli oluyor sanki.
Parlak renk olduğu için.
Evet, doğru. Evet arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar güzel oluyor. Rengarenk harika bir bence oyun evi oldu Lindoş için. Çok sevinecek içine girdiğinde, hele ki Allah değmeyin keyfine, değil mi? Ablası ve abisi çok güzel. <laughs> Onun için konforlu bir alan oluşturdu.
Anne baba baba. Baba.
Harikasınız ya.
Baba.
Muhteşem ikililer.
Evet.
Evet arkadaşlar ve son hızıyla devam ediyor. Bakar mısınız şunların yaptıklarına?
Arkadaşlar bulutlarda
Efendim?
Linda yazdım bulutlarda.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir şöyle göstereyim mi bir arkadaşlara bakalım.
Göster.
Bir son halini neler yapmışlar şunlar arkadaşlar.
Bu arada çok güzel gözüküyor.
Gerçekten harika oldu arkadaşlar. Ben bile bu kadar beklemiyordum açıkçası. Şu kısım Batuhan'ın yaptığı kısım. Burası da Lina Zeynep'in yaptığı ama gerçekten harika.
Şunu da ben yaptım.
Bence ikisi de yaşına göre harika. Bir de arkadaşlar şu gerçekten kolinin üzerinde yapmak işkence değil mi?
Aynen.
<laughs> Batuhan zorluydu değil mi? Ama yine de Lindoş'umuz için değer dedik ve yaptık arkadaşlar.
Evet ve yaptı.
Gerçekten başardık.
Bir dakika azıcık.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet var.
Öyle mi?
Tamamlayamadım ben çünkü.
Öyle mi? Ama bir şey yapacaktık sanki. Kapibara gibi bir sevimli bir şey yapacaktım ben de ama bırakmadılar arkadaşlar ya.
Anne siyah kalemi ver.
Benim herhangi bir şey yapmama izin vermediler.
Yapayım mı?
Yap bakalım hadi.
Sen mi yapacağım ben?
Yap sen yap. Hadi yap bakalım. Hanginiz yapmak isterseniz yapın. Fark etmez.
Ben çok güzel çizeceğim.
Hadi bakalım. <laughs> Nasıl yapacaklar acaba? Merak ettim. <laughs> Neler yapıyor bunlar yahu? Wow. <laughs> Batuhan, ne yaptın? <laughs> Bu da ne? Oh. <laughs> Yaşına göre bir kapibara oldu ama bu taş adam mı oldu?
Bir dakika.
Kardan adam mı oldu? Neye benzedi bu?
Kardan adam kadı barası.
<laughs> Kardan adamdan kapibara yaptık, öyle mi?
Bir dakika daha yapıyorum.
İyi bakalım. Şimdi bu da Linoş'umun yaptığı.
Ama sanki kötü oluyor.
Yani neyse, bu kapibaraları keşke yapmasaydık son olarak, değil mi?
Bence de alakasız oldu.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Metehan Batuhan.
Bir şey olmaz, ayıcık yaptık yani.
Evet aynen. Batuhan bence de görmedik duymadık.
Görmediniz, duymadınız.
Batuhan şu kafasındaki mandalinayı bile yaptı. Bakar mısınız arkadaşlar?
Ben yapıyorum. Hayır, o portakal.
Ha, portakal mı? Mandalina değil mi? <laughs>
<laughs>
Güzelmiş. Hadi bakalım.
Güzelmiş benimki.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok artık. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar bu arada bu kapıyı tabii ki de böyle ne yapacağız? Keşke birazcık daha büyük yapsaydım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle oldu. Son hali bu şekilde oldu. Şimdi ne yapacağız? İçini de süsleyeceğiz. Sonra Lindoş'umuzu da bir süsleyelim, değil mi? Lindoş'umuzun da bakın arkadaşlar elbisesi de var. Şöyle tasmasına takacağız. Bugün sizlere özel süsleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü evin içerisinde normalde biz bunları giydirmiyoruz tabii. Çünkü rahatsız oluyor arkadaşlar haklı olarak. Ama bugünlük evine özel ve sizlere özel süslensin istedik arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman içinde süsleyelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, kedişimiz de süslendi.
Evet, Lina giyindi.
Getir bakayım, göster bakayım kıyafetini arkadaşlara özel. Allah'ım şunun tatlılığına bakar mısınız? Linda, senin bu aşkım. Linda, annem. Gel bakayım, gel gel gel. Allah kaçıyor arkadaşlar ya.
Evet, anne içine koy.
Kaçıyor ya. Bakar mısınız? Hadi girmek ister misin evine? Hop bakın şöyle ledlerle falan süsledik. Lindoş.
Evet. Onu yeme.
Bakalım. <laughs> Buradan Linda. Bak. Işığı görünmüyor ki ama. Neden görünmüyor? He? Linda. Anne. Evet arkadaşlar, Lindoş'umuz da burada, bakar mısınız?
Evet.
Linda. Gel bakalım aşkım.
Lina.
Anne. Ya meleğim, meleğim.
Çok tatlı.
Seni yerim ben. Arkadaşlar Lindoş için beğenilerinizi istiyorum. Burada da Metehan <laughs> havlayıp duruyor. Arkadaşlar Metehan aşırı kıskanıyor bu arada. Evet. Evet arkadaşlar, bir eğlenceli videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza like tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bırak anneciğim, bırak bırak bebeği. <laughs> Gitti ya, şuna bak.
tek sanki sevmedi.
Efendim?
Tek sanki sevmedi.
Pek sevmedi ama alışır anneciğim.